Efendim hoş geldiniz. Sevgiler, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ekran başındaki sevgili seyircilerim, hangi kameradayım arkadaşlar? Burada mıyım? Şimdi buradayım. Sevgili büyüklerim, size sesleniyorum. Ağrılarınız varsa, belim ağrıyor, boynum ağrıyor, ayaklarım ağrıyor, gerçekten bu ağrılarla mücadele edemiyorum diyorsanız bizi can kulağıyla dinlerseniz çok mutlu olurum. Osteopat ve fizyoterapist Hakan Kaymaz bu ağrılardan nasıl kurtulacağımızı tek tek anlatacak. Bir de kadınlarda idrar kaçırmayı anlatacaksınız bugün.
Evet efendim.
Çok önemli uyarılarda bulunacak.
Tabii ki.
Mesaneyi tam boşaltmak için ne yapabiliriz onu da konuşacağız.
Evet.
Çok bilgi var bugün ama bugün ilk olarak size bir hasta emanet etmiştik. Önce Allah'a, sonra size. Hatırlar mısınız? Hatta görüntüler var mı Hüseyin? Ekranda yok mu? Eski veremiyor muyuz o görüntüleri? Buraya çok iyi hatırlıyorum. Siz de hatırlayacaksınız.
Izdırap içindeydi, evet.
Bastonla gelmişti, ızdırap içinde. Evet, sevgili Hakan Bey emanet ettik Ersin Bey'i.
Izdırap içindeydi.
Ersin Bey buyurunuz. Ne kadar zor. Ersin Bey çok geçmiş olsun.
İyi yayınlar dilerim.
Valla sizi böyle
Merhabalar.
Hocam merhabalar.
görünce çok mutlu oldum. Şöyle geliniz ne olur.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bir oturun. Bir
Şöyle.
Nur Hanım, öncelikle ben bunları atmak istiyorum buraya.
Buyurun şöyle. Şöyle, şöyle seyircimize dönelim mi?
Yani bırakmak istiyorum.
Ah çok mutlu oldum sizi böyle görünce.
Nasılsınız Nur Hanım?
Ben iyiyim, siz?
Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
neler değişti bir bahsedebilir
Allah razı olsun.
Evet buyurunuz.
misiniz? Bastonla gelmişti Nur Hanım, hatırlarsanız.
Ben hatırlıyorum, sevgili seyircimiz de hatırlıyordur.
Zor bela ayakta duruyordu.
Evet.
İlk uygulamayı yapınca biraz bir özgüveni gelmişti. Biraz bir şeyler yapabilirim demişti.
Ağrısı yüzüne yansıyordu. Hiç unutmuyorum o günü.
Evet, evet. Şu an bütün o kısıtlamalar ne durumda?
Şu an hiçbir kısıtlamam kalmadı hocam. Her türlü, evet, her türlü hareketlerimi yapabiliyorum.
Yataktan kalkmanız vesaire.
Yani oturup.
Şöyle bir yürütelim size. İnsanlar bir görsün.
Tabii.
Evet, tamam. Varsa hatta bir ayaktaki gücünü tespit etmek için topumuz var mı? Bir top varsa bir topu bir şu
Top. Bir dakika, ayakta güçsüzlük vardı değil mi?
alayım şöyle onu.
Evet.
Hakan hocam alabilir miyiz onu?
3 tane, evet, öyküsünü anlatıyorum hemen Nur Hanım.
Buyurun.
3 tane bel fıtığı kocaman. Belde kireçlenme, bel tutulması, boyun tutulması, ızdırap içindeydi ve aldık. Zaten sizin de belirttiğiniz gibi izleyen izleyicilerimiz merak ediyorlardı. Durumu ne oldu acaba, bastonu bırakabildi mi, korseleri bırakabildi mi? Gördüğünüz gibi hepsini kenara attı. Doğru mu?
Doğrudur hocam.
Bunları kullanıyordunuz hep.
Evet. Evet, hepsini.
Evet, sürekli onları kullanıyordum.
Bir de çelik korse de varmış, onu bulamamış koyduğu yerden.
Onu bulamadım, evet.
Hepsini
Kurtuldunuz artık.
Çok şükür kurtuldum.
Çok mutlu oldum.
şöyle
Önce
Vallahi.
bir gösterelim Nur Hanım. Siz karşıya geçin Ersin Bey.
tabii ben karşıya geçeyim.
Ayağınızdaki güç, evet, herkes bir izlesin. Şu an milyonlar sizin durumu merak ediyor. Şöyle topu attığımızda vurun. <laughs> Sektiriyor bir de.
Hiç mi ayağınızı kullanamıyordunuz?
Hayır.
Sürekli bir uyuşukluk vardı Nur
Tam hocam
Evet.
Hanım.
burası futbol sahasına döndü şimdi.
Evet, evet.
<laughs> Müthiş.
Göstermek için. Şimdi insanlar görmediği şeye inanamıyor ya Nur Hanım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Geçen hafta hatta bizi takip edenler çok iyi bileceklerdir.
Evet.
Sizle ağlayacaktım burada neredeyse.
Evet.
Hatta siz gittikten sonra ekip arkadaşlarıma dedim ki ya yüzünden okudum acısını. Adamcağız ne oturabiliyordu ne kalkabiliyordu.
Çok kötüydüm, evet.
Şu anda bakar mısınız?
Çok şükür.
Giyinmede, giyinmesi, oturup kalkması, yataktan nasıl kalkıyordu onların
Çok teşekkür ediyorum.
Çok rahat, çok rahat kalkıp bütün sosyal faaliyetlerim yerine.
hepsini. Bizi izleyenler için, bu tarz ızdırabı olanlar için ne demek istersiniz özetle?
Yani ısrarla özellikle Hakan Hocam'ı tavsiye ediyorum. Öncelikle sizin vasıtanızla Hakan Hocam'la tanıştık. Size de çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hakan hocamızı bırakmayacağız hep. Benim bütün ağrısı olan seyircilerimi iyileştirecek söz verdi bana. Çok teşekkür ederim Ersin
Sözünüz benim sözümdür.
Çok teşekkür ederim.
Bey. Sağ olun.
Hakan Hocam çok teşekkür
Bunları size veriyorum.
Geçmişler
ederim sizlere de.
Çok
olsun, şifalar olsun
Ben
teşekkür ediyorum.
efendim.
teşekkür ederim.
Şimdi
Kolay gelsin derim.
Onları attı zaten, hiç kullanmıyor artık.
çok teşekkür
Bunları atacağım zaten.
Tabii ki.
ediyorum. Şimdi
Tabii ki.
Teşekkürler.
başka hastamız var, sevgili Figen Körükçü. Figen Hanım'ı da size emanet edeceğim. Figen Hanımcığım hoş geldiniz.
Tabii ki.
Buyurunuz. Siz de şöyle alalım. Buyurunuz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Çok geçmiş olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Oturabilirsiniz. Rahat olun.
Bakın nasıl oturuyorum.
İki kişiyi taşır mı hocam? Zor mu oturuyorsunuz?
Taşır. Ben de oturayım bakalım.
Ah ah, ağrınız neredeyse canınız orada atıyor. Figen Hanım neyiniz var?
Sormayın. Benim bel fıtığı, boyun fıtığı, sağ dizde menisküs, doku zedelenmesi, aşınma.
Hı hı. Hı hı. Oo. Bunlar size ne gibi zorluklar çıkartıyor?
Neler çıkarmıyor ki? Yataktan kalkamıyorum.
Oturup kalkmada problem var mı?
Tabii oturup kalkmada çok
Hı hı.
Bu arada nereden geliyorsunuz?
problem var.
Aa, Antalya.
Antalya'dan geliyorum. Sizin programınız sayesinde Hakan Bey'i duydum.
Güzel şehrimiz. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Her şey bir vesile.
Hepimizden Allah razı olsun.
İnşallah şifamı bulmaya geldim.
İnşallah herkes ağrısı olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki Hakan Bey, sizi Figen Hanım'la baş başa bırakıyorum.
Tabii ki efendim.
Buyurunuz, ağrıları var.
Ne zamandan beri ağrılarımız var?
Hayat çekilmez hale gelmiş.
Çok uzun zamandır.
Çok uzun zamandır herhangi bir müdahale, bir tedavi, bir şey yaptınız mı?
Birkaç tedavi denedim. Fizik tedaviye kadar olmadı.
Fayda oldu mu? Olmadı peki. Bir evrak var herhalde.
Görmedim hiçbir faydasını.
Orada ne var?
Evet, CD'lerim, MR'larım, raporlarım.
MR'lar, CD'lerim. Bir bakalım şöyle. Hemen size bir değerlendirme yapacağız. Ve ilk müdahalemizi de yapacağız.
Evet.
Size en çok günlük hayatta ne kısıtlıyor? Hemen sorularımı da sorayım.
En çok kısıtlayan artık yataktan acaba bugün ağrısız, normal bir insan gibi kalkabilecek miyim?
Hı hı. Evet, bunlar CD'leri şöyle gösterelim.
Evet.
Bütün MR'ları var. Teşhisleriniz neydi? Onları da sırayla söyler misiniz?
Sağ bel fıtığı, dizimde menisküs, sağ boyun fıtığı, tenisçi dirseği.
Hı hı. Tamam. Tamam. Maşallah.
Yok yok. <laughs> Her şey var maalesef.
Çoklu ağrıları olan izleyicilerimiz, evet bu iyi, Figen Hanım bu şekilde. Hemen şöyle hızlıca bakayım. Direkt uygulamaya geçeceğim çünkü.
Evet.
Evet, bu beldeki fıtıklarını gösteriyor. Bu boyundakini gösteriyor. Bunlar yine sinir ölçümleri.
Sağ diz için yine MR'ımız var. Buradaki menisküslerini gösteriyor. Ve bayağı bir evrağımız var. Evet, sizi en çok günlük hayatta ne kısıtlıyor? Eğilip kalkmak, yataktan kalkmak, çorabınızı giyebiliyor musunuz?
Oturup kalkmak özellikle. Yani bir yere otururken desteksiz oturamıyorum.
Oturup kalkmak. Şu an ağrı var mı?
Çok.
Çok var.
Özellikle sağ bölgemde, omzumda, boynumda.
Hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım. Dönmelerimize bakalım. Şöyle bir dönün. Burada artıyor mu ağrınız?
Evet.
Peki. Diğer tarafta artıyor mu?
Daha az.
Daha az. Peki. Boyun hareketlerimize bakalım. Serbest bırakın. Burada var mı bir ağrı?
Evet.
Peki.
Aa.
Burundan gitmiyor.
Gitmiyor. Hayır, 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 hayır.
Yarı rencimiz yok. Peki. Ayağa kalkın. Eğilmelerimiz, dönmelerimiz var mı? Beldeki hareketlerimiz ne durumda?
Hocam şunu aldım, şöyle çevireceğim. Ben siz daha rahat oturabilin diye.
Dönmede zorlanıyorum hocam.
Hı hı.
Eğilirken de zaten tam olarak eğilemiyorum.
Eğilemiyorsunuz.
Evet, bakın.
Elbiselerinizi giydiğinizde ne oluyor? Tabii kalkabilirsiniz.
Zor giyiyorum.
Zor giyiyorsunuz. Eğilince tetiklenme oluyor mu? Böyle bir daha bakalım.
Oluyor, tutuluyorum.
Peki buradan kilitleniyorsun.
Kilitleniyorum. Evet.
Peki gelin ilk müdahaleyi yapalım hemen bel için ilk manevramızı.
Tamam.
Canlı yayında.
Evet.
Evet.
Buyurunuz Figen Hanım.
<laughs> Ayaklar buraya mı?
İnşallah Figen Hanım da sağlığına kavuşacak olan hastalardan olacak.
Başımız burada olsun. Tamam. Ayaklar burada olsun. Bana doğru dönün.
İnşallah sayenizde Nur Hanım.
İnşallah.
Vesile oldunuz Hakan Bey de inşallah şifalı elleriyle.
Şifalar olsun efendim.
Evet sevgili seyircilerimiz, ama size bir konuda uyarıda bulunmak istiyoruz.
Dönün bana doğru.
Bir yandan Hakan Bey Figen Hanım'ın teşhisini koyarken, bir yandan müdahale ederken ekranda gördüğünüz hiçbir hareketi evde denememeniz konusunda lütfen sizi uyarıyoruz. Bu gördüğünüz hareketler doktor kontrolünde işin uzmanı tarafından yapılması gerekiyor.
Derin bir nefes alın.
Evde denememenizi şiddetle tavsiye ediyoruz.
Sırt üstüne. Evet, uzman olan kişilere gitmeliyiz. Bu arada Nur Hanım, Ersin Bey'i biz aldığımızda çok fazlaca yorum aldık. Bu işler böyle olur mu? Bunlar işte dolandırıcı, bunlar sahtekar demişlerdi. Eminim o yanlış yorumların yersiz olduğunu bugün görmüş oldular.
Size mi demişlerdi hocam sahtekar diye?
Evet, işte Kemal Sunal'ın filmlerine benzeten oldu. Bayağı bir şeyler oldu.
Şimdi tabii aslında şunu da söyleyelim. Yani bu, aman hocam ben bu konuda <laughs> çok fena oluyorum. Şimdi şunu da söyleyelim. Bu tür hareketler, bu böyle bir tedavi. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bir kere canlı yayına geldi.
Bir yapmayla olmuyor, evet.
Bir yapmayla olur mu? Bir çiçekle bahar gelir mi? Tabii ki gelmez. Biz Figen Hanım'ı Hakan hocamıza teslim ediyoruz. Belirli bir süreden sonra canlı yayınımızı alıyoruz. Neydi, ne oldu? Bize nasıl geldi ve şu anda nasıl? Ersin Bey'de gördük. İnşallah sevgili seyircilerimiz bundan sonra da Figen Hanım Hakan Bey'e teslim edelim. Neler yapacaksınız? Şöyle kısa bir muayeneden sonra bundan sonraki süreçte Figen Hanım'la nasıl bir çalışma uygulayacaksınız?
Şimdi beline bir manevra uyguladık. Boynuna baktım, kilitli olan omurları ilk müdahaleyi yaptık. Sürekli söylediğimiz gibi aynı ben de üstünden geçeyim. Bütüncül olarak bakmış oluyoruz. Şimdi menisküs olarak söyledikleri Dizinin durumuna bakmış oluyorum. Boynuna müdahalemizi yaptık. Omuzunu kontrol ettik. Burada serbest bırakın. Şöyle hemen de hızlıca bir manevramızı uyguladık. Pelvisin durumuna bakıyorum.
Lütfen bunları sakın sakın evde denemeyin. Zaten ekranda yazıyor. Peki Hakan Bey, şunu söyleyeceğim. Bir yandan siz hani kalkabilecek misiniz?
Evet efendim. Kalkabilirsiniz Figen Hanım. Şimdi ilk yardım istiyor musunuz?
Evet lütfen.
Tabii ki. Buyurun gel.
Sizden şunu rica edeceğim.
Tabii ki efendim.
Ekran başında bizi izleyen sevgili seyircilerimiz, size ulaşmak isteyenler varsa yine hayatta her şey varın kıymetli izleyicileri onlar. Benim için seyircim çok kıymetli ve size teslim ediyorum ve gereken her şeyi yapacağınıza inanıyorum.
Memnuniyet duyarım. İçiniz rahat olsun tabii ki.
Sizi önce Allah'a sonra kendisine teslim edeceğim.
Tabii ki.
Lütfen çünkü soruyorsunuz bana nasıl ulaşacağız diye ama hayatta her şey var farkıyla. Bilmem anlatabildim mi hocam?
Tabii ki. Sadece burada. Başka şubemiz yok.
Sayenizde buradayız.
Sağ olun, çok teşekkürler. Siz bizi Antalya'dan mı izliyordunuz?
Sayenizde. Evet, Antalya'da devamlı takip ediyorum. Hiç kaçırmıyorum.
Ne tatlı seyircilerim var. Bak böyle görünce o
Pozitif
İyi ki de
kadar.
enerjili.
kaçırmıyormuşum. İyi ki de.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şifa bulmaya geldim.
Şimdi Hakan Hocama teslim edelim sizi.
Tabii ki bir bakalım.
Evet.
Burada şimdi yine siz belirttiniz bir defadaki uygulamayla bir yere kadar ağrının değişmesi hemen oluyor. Evet, bu önemli bir husus. Ağrının değişmesi hemen oluyor ama bütün biyomekanik tedavi, bu çok önemli. Bütün biyomekanik tedavi bitirdiğimizi ne iddia ediyoruz ne de söylüyoruz. Sonrasında devam ediyoruz seanslarına. Düzelttikten sonra son halini yine sizinle paylaşıyoruz. Görün diye.
Evet.
Durum bu.
Kaç hafta sonra mesela Figen Hanım'ın düzelmiş halini göreceğiz burada?
Bir programlarımızı hasta programına göre yapacağız. Bir 2-3 hafta sonra onun son halini göstermiş oluruz.
İnşallah.
Yani.
Peki.
Hı? Bir bakalım şöyle.
Figen Hanım.
İnşallah.
Var mı burada ağrı? Az önce bayağı bir
Az öncesine göre fark etti.
fark ettiniz mi?
Daha mı
Fark etti.
Bakalım.
iyi?
Evet.
Burada var mı?
Dönemiyordum.
Evet. Nur Hanım bakar mısınız? Şuradan sonra yoktu.
Dönemiyordum.
İzleyenler görür. Bakın nereye kadar gidebiliyor.
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Esnedim.
Ben de seyirciler gibi düşünüyorum.
Ayağa kalkın.
Ya yok ya bu bir kez de ol.
Değil mi?
Öyle düşünüyorum.
Nur Hanım bastonu, bu işin şakası yok.
Değil ama. <laughs> Ben de öyle düşünüyordum.
Pençenin şakası yok.
Değil. <laughs> Gerçekten değil.
Hakan Kaymaz pençesi mi diyorsunuz?
Pençenin şakası yok. Yani.
Figen Hanım çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Yüzünüzdeki gülümseme hep artsın inşallah, eksilmesin.
İnşallah hepimizin inşallah.
Sizi Hakan Bey'e teslim ediyoruz ve ağrısız günler diliyoruz. Yine görüşeceğiz inşallah. Sizin daha iyi halinize.
Görüşmek üzere diyorum.
Sizi böyle alacağım.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Devam edeceğiz seanslarına.
Hakan Hocam, şimdi şöyle oturalım, biz sizinle şöyle sohbet edelim valla.
Efendim. Olur olur böyle.
Şimdi bir dakika notlarımı da alayım. Çok önemli bilgiler vereceksiniz. Kabızlık ve özellikle ishalle ilgili değil mi?
Evet efendim.
Kabızlığın tedavi yöntemi nedir? Yani sizin yaptığınız meslekle bunun ilişiği var mı?
Şöyle bizim yaptığımız uygulamalar, şimdi manuel tedaviyi hangi kameradayım?
Buradayım.
Bu kameradasınız.
Peki.
<laughs>
Bizim yaptığımız uygulamaları bizi hep fıtık hocası olarak biliyorlar. Aslında bizim uygulama alanları çok geniş. Sebebi bilinmeyen mide bulantısı, baş dönmesi, migren, işte kabızlık. Kabızlığa gelelim o zaman. Kabızlıkta şu, kabızlıkta bağırsak içeriğinin, feçes dediğimiz içerik yeterince boşaltılamıyor ve haftada 2 veya daha az şekilde olan dışkılamaya biz kabızlık diyoruz. Bu uygulamalar bizim manuel yöntemlerle oradaki kalın bağırsağın kolon bölgesini özellikle inen ve çıkan kısmında uyguladığımız manevralarla, yaptığımız terapilerle ve masajlarla çok ciddi fayda gösterebiliyoruz.
Peki mesela bu kabızlığın süresi önemli mi? Ne bileyim işte 10 yıldan beri kabız.
Şimdi 10 yıldan beri kabız ciddi bir vaka olur. Yani bunu tabii görmek gerekiyor. Hastayı değerlendirmek, bir muayene etmek gerekiyor. Ama bize şu şekilde gelenler sıklıkla oluyor. 3 aydır, 6 aydır, 1 senedir bu şikayeti yaşıyorum. Hocam kullanmadığım ilaç olmadı. İlacı kullanıyorum, düzeliyorum, sonra yine bozuluyor. Bunların altındaki şeyler varsa işte geçirilmiş cerrahileri, işte bağırsak düğümlenmesi tarzında şeyler oluyorsa bunların hepsini detaylı diagnostiğe alıp değerlendirmek gerekiyor. Gerekiyorsa dahiliye uzmanıyla birlikte paslaşmamız da gerekiyor.
Hı hı.
Holistik dememizin sebebi de bu. Yani bütüncül, diğer hocalarla iletişimde çalışıyor demek.
Holistik bütünsel mi oluyor?
Tabii bütüncül oluyor, evet.
Peki kadınlarda idrar kaçırmayı da ilgi alanınızda olduğunu ve tedavisine yardımcı olduğunu söylüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz kadınlarda idrar kaçırmayla ilgili?
Şimdi şu şekilde Nur Hanım, idrar kaçırma önce çeşitli sebepleri oluyor. Sebepleri nedir ve biz hangi noktada devreye giriyoruz? Eğer ki idrar kaçırma işte merkezi sinir sistemiyle ilgili olabiliyor, geçirilmiş cerrahilerle ilgili olabiliyor, çok fazla doğum yapmış kadınlarda özellikle olabiliyor. Rahimde işte duruş bozukluğu olabiliyor, rahim işte mesaneyi tıkayabiliyor, mesanede nörolojik bozukluklar olabiliyor. Çok fazla sebebi oluyor. Bütün sebepleri ekarte ettiğimizde sadece biyomekaniksel sinir sistemiyle ilgili, iskelet sistemiyle ilgili olan sebepler için örneğin pubiste şöyle bir haya kemiğimiz var önde. Pubiste bir asimetri olur. Pelviste bir asimetri varsa, kuyruk sokumunda bir asimetri varsa biz bu hastalara ve idrar kaçırması da varsa biz bu hastalara diyoruz ki evet burada bir şeyler bulduk. Biz burayı düzelttiğimizde idrar kaçırma durumumuzu da toparlayabiliriz diyoruz.
Bir de kadınların en büyük problemlerinden bir tanesi de mesaneyi tam boşaltamama.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki.
Onunla da ilgili çözümleriniz olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz bununla ilgili?
Şimdi şöyle Nur Hanım, bunlarla ilgili ne yapıyoruz? Özellikle çok doğum yapmış veya işte rahim sarkması tarzında dediğimiz, eğer cerrahi gerektiriyorsa cerrahiye gidecek, cerrahiden sonra bize geliyor. Bu durumda bunların ayrımcı diagnostikle bakılması gerekiyor. Mesaneyi tam boşaltamama, mesane ligamentleri olabilir. Dediğim gibi işte uterus veya işte kalın bağırsağın özellikle makata gelen kısmında bir gerginlik olabiliyor. Çok fazla sebebi olabiliyor. Bunlar biyomekanik fonksiyonel durumlardır. Eğer cerrahi gerektirmiyorsa bizim bu yöntemlerle çok ciddi oranlarda fayda ediyoruz.
Şimdi siz ileri düzeyde gerçekten ağrılar konusunda
Bir de pelvik taban üzerinden de nörolojik problem var mı? İşte sfinkter dediğimiz mesane kaslarını tam kasabiliyor. Merkez sinir sistemi de herhangi bir MS tarzında veya Parkinson gibi bir problem var mı? Bütün bu testleri, bu değerlendirmeyi bizim yapmamız lazım. Yoksa işte idrar kaçırmam varmış. Hoca dedi ki ben bunu işte faydalı olabiliyorum. Hepsine değil. Bazı kısımlarında cerrahi gerekiyor. Bazı kısımlarında bizim müdahalemiz gerekiyor. Bunları iyice görmek lazım.
yine bütünsel yaklaşıyorsunuz yani.
Aynen öyle yine.
Hastanın ne olduğu çok önemli ama bel fıtığı, boyun fıtığı bunlar ameliyatsız tedavi edilebilen ve hastaya şifa sağladığınız uygulamalar değil mi?
Tabii ki. Evet efendim, aynen öyle.
Osteopat ve fizyoterapist Hakan Kaymaz bugün stüdyomuzdaydı. Ağrılardan nasıl kurtulacağımızı anlattı bize. Hakan Bey, seyircilerimizi size emanet ediyorum.
Tabii ki efendim, her zaman dediğimiz gibi.
Ağrısız güzel günler diliyorum herkese. Diliyorum ki sıfır ağrıyla, ağrısız bir şekilde yaşamınızı sürdürürsünüz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.